Scooman. E-Scooter Hunters.
Mustafa Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba.
İkinci kez buraya geliyorsunuz.
Evet abi.
Aslında ben şunu merak ediyorum. Bizi nerede nasıl keşfettiniz?
Abi sosyal medyadan, yani aslında ben böyle satın alma değil de satın aldıktan sonra yaşayacaklarım benim için daha önemli her şeyde. Ya ben bunu internetten çok rahat bir şekilde evime de getirtirebilirdim. Ama ben çok anlamadığımdan böyle yedek parçadır, vida sıkmadır falan o işleri bilmediğimden yani böyle bir dükkan arıyordum aslında. İlkinde geldim RX4 aldım. Çok mutlu oldum. Ortam çok iyi. Sohbet, çay, takıldık yani.
<laughs>
Şimdi ikinci defa çocuğuma bir tane de onvo 12 alacağız inşallah.
012 aldınız şimdi.
Evet.
Ben aslında şunu merak ediyorum. Burada biz her zaman şunu söylüyoruz. Önemli olan marka tamam bir şekilde ayarlanır ama size en uygun scooter'ın hangisi olacağı. Siz buraya gelirken alacağınız marka belliydi ama model konusunda tam bir nokta atışı var mıydı yoksa model bilmiyoruz?
Evet. Yok, model bilmiyorduk. Ya ben biraz tabii tipine de bakmak istedim. Hani ebatlarını görmek istedim. İşte yani watt olayını tam bilmiyorum nasıl oluyor.
Hı hı.
Çeker güçlerini. Ama tabii onu işte seninle konuşmak için geldim. Yani benim istediğim burada beni yönlendirecek birilerinin olmasıydı. Yoksa ben internetten en pahalısını sipariş ederim ama yani bana uygun mu değil mi bilmiyorsun ki. Yani bir de burada senin böyle bu tarz bir dükkanlarda tabii benim istediğim şey ufak tefek şeylerde mesela hemen tamiratının yapılması, ayaktır, aksesuarlar satılıyor falan.
Hı hı. Hı hı.
Ya ben o ortamı görmek için gelmiştim. Çok memnun kaldım. Tekrar geldik. Hanım için bir daha geliriz bilmiyorum ki.
<laughs> İnşallah. Adada mı kullanıyorsunuz? Nerede kullanıyorsunuz abi?
Evet. Heybeliada'da da kullanıyoruz.
Tamam.
Evimizin orada park da var. Büyük yürüyüşü ve bisiklet yolu olan parklar var. Orada da kullanıyoruz.
Evet.
Yani öyle işe gidip gelmek için değil ama biraz da keyif amaçlı.
Peki ben şöyle bir soru sorayım. Buraya geldiğinizde marka Onvo'ydu. Aslında hangi modelin olduğu tam net kafanızda belirlenmemişti. Biz burada beraber hani son iki seçenek kalmıştı. RX4 mi RX5 mi demiştik. En son RX4'ü tercih etmiştiniz.
Evet.
Aslında burada sizi RX4'e sürükleyen de bizdik aslında. Hani biz size tavsiye ettik. Peki şöyle bir soru gelsin. Size tavsiye ettiğimiz RX4 modelinden memnun kaldınız mı?
Çok memnunum. Yani ben bu kadar güçlü olacağını tahmin etmiyordum. Hiç güç kaybı yok. Yani benle birlikte oğlum da biniyor. Toplamda 145 kilo civarındayız. Yani hiç güç kayıpsız adada en tepeye çıktık. Heybeliada'nın en üstü bilenler bilir yokuştur bayağı. Yani hiç güç kaybı olmadan çıkıyor. Yani zorlanma olmadan. Ve yokuşta çıkarken mesela frene basıp gücü durdurup tekrar asılıyorsun yani.
Motor freni olması aynı zamanda.
Motor freni zaten gazdan çekince o çok iyi, evet.
Ya herkes aslında şeyde çelişkide kalıyor. RX5 mi alayım, RX4 mi alayım?
Ben bu arada bilmiyorum aralarındaki farkları. Onu da söyleyeyim sana yani.
Aslında ikisinin motor gücü aynı, watt gücü de aynı. Sadece bataryaları değişiyor ama RX4'ün Bir tık ön plana çıkartan bataryasının sökülebiliyor olması, aynı zamanda motor freni olması.
Bak bunu da bilmiyordum.
Hani RX-5 daha ağır bir makina ama aslında ikisinde de aynı balata sistemi var ve şu en güzel yanlarından bir tanesi RX-4'ün yeni bir cihaz, yeni bir scooter.
Bunu da bilmiyordum. Evet.
İşte ekrana bağlanabiliyor olması aynı zamanda.
O çok önemli. Abi aynı zamanda şey de var. Bataryanın sökülüyor olması bence, bak ben bunu bilmiyordum.
Evet.
Yani bence ben onu nasıl çıkartacağım mesela eve yani şarj etmeye.
İşte burada aslında sizi tercih etmeniz noktada işte bataryanın sökülebiliyor olması.
Bataryanın, evet senin bana söylemen evet. İşte bunu bilmeden mesela sipariş verdiğin zaman iade işlemleri bilmem ne çok zor yani.
Evet. Peki özellikle 12'yi de aldınız. Eğer sizin için 12'yi alıyorsanız almayın.
Alma dedim.
Ama oğlunuz için tercih ediyorsanız hani tamamen kullanabilirsiniz. Hatta onu da abi batarya sökülemiyor olsa bile şeyi çok sevdiniz.
Hafif ve küçük.
Hafif.
Onu bagaja koyabileceğim için tercih ettim.
Aynen. Bir tanesi arka koltuğa, bir tanesi bagaja.
Evet artık yapacak bir şey yok.
Geldiğin için çok teşekkür ederim. Bu güzel sohbet için çok teşekkür ederim.
Abi çok memnun oldum. Sağ olasın.
Takipçilerimize söyleyecek son bir notun varsa buradan söyleyebilirsin.
Abi hiç çekinmesinler. Yani ortam çok güzel. Yani gelsinler. Yani bir şey almasalar bile öğrenmek için de bile gelebilirler. Yani bir şeyi sormak için. Yani ortam çok iyi. Baykan Bey çok iyi davranıyor. Diğer arkadaşlar çok iyi davranıyor. Allah razı olsun hepsinden. Çok memnun kaldık yani. Yani benim hiçbir şekilde bağım yoktu. Ben tanımam etmem ama daha yeni tanıştık. İşte 1,5 ay, 2 ay oldu. Ama yani sağ olsun bizi hiç kırmıyor yani. Çekiyor derdimizi.
Aslında ben
Çoluk çocuk.
sordum. Abi biz daha önce tanışıyor muyduk? Hani ben o kısmı kaçırdım.
Ama o seninle alakalı abi. Sen genelde öyle samimi bir yapın var. Gerçekten.
Yani ben orada biraz kaçırdım. Sonra sen dedi ya biz internetten gördük geldik buraya.
Evet.
Hatta aramıştın. Ben köşeye scooter çıkarmıştım arabaya koymak için.
Tam istediğim dükkan şekli bu. Sen, çalışanlar. Tek sevmediğim tarafı abi arabayla gelinmemesi.
<laughs> Abi illa eleştirilecek bir yanı olması lazım abi.
Abi onu da artık belki değiştiririz. İşte arabaya evet eleştir abi arabayı çekmek abi Beşiktaş tabii burası.
Ama olacaksa da öyle bir eleştirilecek yanımız olsun yani.
Yani. Zor ya.
Abi saat 10'a kadar buraya araba girebiliyor. Ama 10'da kapanıyor burası. Sadece yaya trafiğine açılıyor.
Evet.
Ondan sonra akşam 10'a kadar da girmiyor değil mi abi? 10'a kadar, 10'da tekrar akşam 10'da bir daha açılıyor. O yüzden sadece buraya gelecek olanlar Barbaros Bulvarı'ndan aşağı indikten sonra Garanti Bankası'nın orada katlı otopark var.
He, onu bilmiyorum. Evet otoparka ben koydum. Ya otopark çok yakın.
Oraya koyup otopark çok yakın.
Bir dakika falan sürüyor. Evet.
Onu kaçırırsan abi burada devamlı park yeri arıyorsun.
Evet ama otopark yakın yani. Bir dakika sürüyor.
O zaman abi çok teşekkür ederim.
Abi çok, çok memnun olduk abi.
Ayağına sağlık.
Allah razı olsun.
Sen de iyi ki varsın.
Her şey için sağ ol.
Arkadaşlar internetten bakmakla olmaz. Buraya gelip burada birbirinden farklı scooter modellerini görerek, test ederek, bakarak deneyimleyebilirsiniz. Sizleri de tabii ki Scooman'e bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Çelişkide kalmayın. Scooman'de kalın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.